Proje geliştirme ve yatırım firmasısınız ve doğal olarak da birçok kaynaktan e, enerji üretiminiz var. Ben kısaca bu enerji üretim kaynaklarınızdan bir miktar bahsetmenizi rica edeceğim. Yani nerelerde, hangi santralleriniz var, hangi kaynaklarda enerji üretiyorsunuz?
E, tabii teşekkür ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi GAMA Enerji yüzde elli buçuk GAMA Holding olmak üzere yüzde otuz Malezya'nın e, enerji e, utility company'si e, Tenega'nın e, ortaklığı ve yüzde on dokuz buçukta Dünya Bankası kuruluşu olan I F C ve e, onun aset yönetim şirketi olan C F'in ortaklığıyla e, sahip bir enerji şirketi. Halihazırda Türkiye'de bin yüz megawatt kurulu güce sahibiz. Bunun yanı sıra Ürdün'de yıllık yüz milyon metreküplük su taşıma projesi olan e, bir yapı işlet devret projesinde işletmekteyiz. Türkiye'deki e, enerji üretim e, dağılımımıza bakıldığında ana kalem olarak sekiz yüz elli üç megawattlık Kırıkkale'deki rüzgar santralimizi söylememiz gerekir. Bunun dışında e, hidroelektrik olarak dört, rüzgar olarak dört santral olmak üzere toplamda bin yüz megawatt kurulu güce sahibiz. E, özellikle rüzgarlarda dört ayrı bölgede yer alan santrallar her birinin ayrı e, üretim kapasitesiyle şu anda Türkiye'deki ortalamaların üzerinde bir üretim gerçekleştiriyor. Hidroelektriklerde ise iki tanesi nehir tipi olmak üzere iki tanesi özelleştirmeden aldığımız santrallarda e, şu anda üretimlerini koşullar çerçevesinde en iyi şekilde gerçekleştiriyorlar.
Tamer Bey, hem böyle yatırımlarınız oluyor ihaleden aldığınız, hem de geçtiğimiz yıllarda daha önceden bazı satışlarınızı, varlık satışlarınızı da görmüştük. Bu kararları bu iki yıllık süreç içerisinde nasıl verdiniz? Hangi parametreler özellikle bu alım satım kararlarında etkili oldu?
E, GAMA Enerji özellikle e, kuruluşu Türkiye'nin en eski yapı işlet devret projeleriyle başlıyor. E, özellikle GAMA Holding tarafından kurulan ve sonrasında Gama Enerji'ye geçen üç tane yapı işlet devret projesinin devriyle beraber Gama Enerji'deki büyüme stratejisi de geliştiriliyor. Bunlardan e, başlıcaları e, Birecik Barajı, İzmit Su Projesi e, ve Marmara'daki e, doğalgaz kombine çevrim santralı olmak üzere. Bu üç tanesinin zaten anlaşmaları sona erdi ve teslimatları gerçekleştirildi. Onun dışında e, özellikle Gama Enerji'nin ilk kurulduğu zaman GAMA Holding ve G E ortaklığıyla beraber Türkiye'de gelişen enerji piyasaları ve Türkiye'nin geleceğine olan güvenle birlikte elde etmiş olduğu bilgi, birikim ve deneyimlerini e, hayata geçirmek üzere özellikle yenilenebilir enerji ve bunun yanı sıra da e, temiz ve çevreci enerji kaynağı olan doğalgazın üretimiyle ilgili yatırımları e, hayata geçirdik. E, herhalde bir tane de e, bahsedilen Tina'daki projeydi. O Gama Holding'in e, altında yer alan bir projeydi. Türkiye'de biz genelde büyüme esaslı ve sürdürülebilirlik esaslı yatırımları ön planda tutup ve portföyümüzü de buna göre geliştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda e, özellikle rüzgar enerjisi ve hidroelektrik enerjisi anlamında yatırımları değerlendirdik ve hayata geçirdik.
E, elden çıkartılan, GAMA Holding tarafından elden çıkartılan proje ise e, İrlanda'da yer alan ve e, herhalde İrlanda tarihindeki Avrupa'daki en hızlı yapılan bir doğalgaz kombine çevrim santralıydı. on yıllık anlaşması bittikten sonra yatırım kararları gereği, oradaki yatırım kararları gereği o elden çıkartılarak e, şu anda hayatına devam ediyor. Türkiye'de yeni yatırımlar olarak bakıldığında ise özellikle yenilenebilir enerjinin e, dengeleme unsuru olarak bakıldığında doğalgaz kombine çevrim santralının yerinin farkındayız. Bunun yanına uzun vadeli alım garantili diğer e, santrallarla beraber portföyümüzü büyütmek anlamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu sene için mesela Türk lirasında özellikle son dönemde oynaklığın bir miktar yükseldiğini gördük. Bu kurdaki dalgalanmalar sizin operasyonlarınızı nasıl etkiliyor?
E, bilindiği üzere yenilenebilir enerji destekleme mekanizması, kısacası YEKDEM, dolar bazlı olduğu için rüzgar santrallarımızda e, e, bundaki etkilenme minimum oldu. E, çünkü rüzgar santrallarında alış ve e, özellikle e, finansman tarafındaki oranlar e, veya daha doğrusu e, para kuru aynı olduğu için bunlar minimum etkilenirken özellikle sistem kullanım bedellerinde enflasyonun ve dolar artışının üzerinde artışlar tabii beklentileri veya buradan elde edilecek gelirlerinde e, projeksiyonlara göre azalmasına sebep oldu. E, diğer tarafta e, piyasa açılımı olarak bakıldığında doğalgaz santralleri ve hidroelektrik santrallar, yani YEKDEM'den faydalanamayan bu sene santrallarda e, gelirlerin T L olması ve doların da yükselmesiyle beraber borcu olan santrallarda geri ödeme, finansman borcunu ödeme kapasitesi olarak büyük e, sorunlara neden oldu. E, doğalgaz gibi konvansiyonel büyük santrallerin tabii sadece girdisi değil, aynı zamanda işletme değerleri de yabancı para biriminden olduğu için özellikle buradaki kur artışları e, operasyonların veya kazançların finansal giderler dışında kalan kısımlarında negatif etki yaratıyor.
Tamer Bey, bir de enerji şirketlerinin borçluluk durumu tabii ki uzunca bir süredir konuşulan konulardan bir tanesi. Siz şirketiniz özelinde bu süreçten bahsedebilir misiniz? Sonrasında yapılandırmalardan da geçtiniz. Ne durumdadır son haliyle?
Evet, enerji şirketlerinin esasında iki yıldır konuşulan en büyük konu enerji şirketlerinin üzerindeki borç yükü. Biraz evvel de bahsetmeye çalıştığım gibi elektrik fiyatlarıyla elektriğin üretim maliyeti arasındaki kalan fark, yani spark spread dediğimiz doğalgazda veya dark spread dediğimiz kömür tarafındaki kazanç miktarı maalesef finansal borçlanmaların geri ödenmesine imkan verecek boyutta değil.
E, sadece bu konvansiyonel olanlarda değil, aynı zamanda bazı hidroelektrik santrallerinde de aynı şey geçerli. Bunun ana sebeplerinden diğeri de e, dolardaki hareketliliğin ve üretim veya elektrik fiyatlarının azlığı dışında kuraklıkla beraber bazı e, santrallar, bizim de sahip olduğumuz santrallarda üretim değerlerinin karşılanamaması nedeniyle borç servisini ödeyememe durumu söz konusu oldu. Biz de bununla ilgili doğalgaz kombine çevrim santralının yapılandırılması ile ilgili çalışmaları e, özellikle son iki bin on dokuz e, son çeyreğinden itibaren hız verdik. iki bin on dokuzda e, iyi niyet mektubunu bankalarımızla imzaladık. Araya giren Covid'in etkisi de çıktıktan sonra şu anda e, doğalgaz kombine çevrim santralının yapılandırılmasında son aşamaya geldik. Ümit ediyoruz ki bir iki ay içinde onu da tamamlayacağız. Sonrasında da hidroelektrik santralımızın e, yeniden yapılandırılması ile ilgili görüşmelere başladık. Onu da hızlı bir şekilde tamamlamayı hedefliyoruz.
Tamer Bey, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak şimdi piyasa hattına kısa bir ara veriyoruz. Piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlanacağı üzere az önce sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. GAMA Enerji Genel Müdürü Tamer Çalışır'la birlikteydik. Tamer Bey, e, şimdi bugün önemli bir gün bizler için. İki gün öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı bir müjdeden bahsetti. Ve ardından da basına yansıyan haberlere baktığımızda bunun bir doğal gaz kaynağı olduğuna ilişkin yazılar çıktı. Böyle bir şey olursa herhalde siz de doğrudan etkileneceklerden biri olarak birkaç söz söylemek istersiniz zannedersem. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
E, tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın çarşamba günü aktardığı bilgi sonrasında basında bununla ilgili bazı detaylar paylaşıldı. E, bugün saat on üç on beşte e, net bilgiler alacağımızı düşünüyoruz ama paylaşılan bilgiler çerçevesinde bakıldığında bunun kısa, orta ve uzun vadede e, Türkiye enerji piyasasına ve diğer piyasalara olumlu şekilde yansıyacağı kanaatindeyiz. E, tabii buradaki miktardan bahsedildiğinde sekiz yüz milyar metreküp bunun Türkiye'nin yirmi yıllık e, gaz stoğu olarak bakıldığında farklı anlam ifade ediyor ama oradan çıkartılacak gazın miktarı e, ve zamanlaması önemli kavramlar. E, özellikle bugünlerde e, Rusya ile yürütülen e, kontrat yenileme e, süreci, bundan sonraki süreçte iki bin yirmi dörde kadar açılacak olan otuz e, milyar metreküplük yeni kontrat hacimleri dikkate alındığında e, bizim gaz tarafındaki özellikle sekiz yüz elli üç megawattlık doğalgaz kombine çevrim santralimizi de dikkate aldığımızda gaz tarafında kısa vadede Fiyatların pazarlıklar nedeniyle e, belli noktalara gelmesini, orta vadede yeni yapılacak kontratların e, şartlarının en azından Türkiye'nin elindeki bu kapasite ve ileride oluşabilecek diğer kapasiteler dikkate alınarak e, en azından düzenlenebileceğini, uzun vadede ise e, yapılacak yatırımların düzgün ve stratejisi e, net bir şekilde planlanması sonrasında Türkiye ekonomisine direkt ve e, dolaylı olarak etkiler sağlayacağı şeklinde e, görüşümüz e, mevcut. E, Türkiye açısından çok olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyoruz. E, tabii ki bu bir yatırım gerektirecek ve bu yatırım belli bir zaman alacak. Yani bugün gazı hemen çıkartıp yarın kullanmak çok mümkün değil. Bununla ilgili e, konusunun usta ve e, deneyimli kişileri zaten kendi açıklamalarını yaptılar ama biz kendi tarafımızdan baktığımızda mevcut doğalgazın dolayısıyla Türkiye'deki enerjiden kaynaklı e, dışa bağımlılığın azalmasının olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyoruz.
Peki bunun sizin gibi çevrim santrali olan şirketler üzerinde daha spesifik bir etkisi olacak mı? Bir de şunu sormak istiyorum. Gaz aramalarında ticarileşme ne kadar e, vakit alıyor? Mesela beş sene, on sene neyse sonrasında e, bu burada kullanılmaya başlandıktan sonra sizin gibi şirketler bunu nasıl kullanabilir?
E, bunun bizim gibi doğalgaz kombine çevrim e, santralı sahibi şirketler için e, en önemli kısmı biraz evvel de bahsetmeye çalıştığım gibi e, yirmi bir iki bin yirmi bir Ekim ayında bitecek e, gerek Nijerya ile yapılan kontrat, gerek Rusya ile yapılan kontratlar, sonrasında iki bin yirmi dörde kadar e, bitecek olan diğer L N G ve e, anlaşmalar dikkate alındığında yıllık olarak yapılan görüşmelerde doğalgazın, yani boru gazının gerekse de L N G'nin ucuzlaması anlamında, birim fiyatının ucuzlaması anlamında önemli bir adım olacağını düşünüyoruz. E, bilindiği üzere dokuz ay geriden gelen bir BOTAŞ e, formüllü e, Rusya'dan alınan gaz e, mekanizmamız var. E, Rusya'dan alınan gazla ilgili bir fiyatlama mekanizmamız var. Bu fiyatlama kapsamında BOTAŞ zaten her çeyrekte e, en azından kendi fiyatlarını güncelliyor. Eminim ki bunu da dikkate alarak iki bin yirmi bir başı ve sonrasındaki fiyatları da güncelleyerek bizlere daha uygun fiyatlı enerji sunacaktır. Bu şu anlama geliyor. Enerji santralleri sadece enerji üretmekle değil, aynı zamanda diğer hizmetleri sağlamakla ve bunların da fiyatlarını, daha doğrusu ücretlerini alarak devamlılıklarını sağlamak zorunda. Bugüne kadar e, içeriden para enjekte edilmeden santrallerin ayakta kalması çok zor durumdaydı. En azından bunların yapılanması gerek şirketlerin gerekse de bankalar açısından önemli bir geri dönüş olacağını düşünüyoruz iki bin yirmi bir yılından itibaren.
E, ticaretleşmesiyle ilgili olarak gazında şunları söyleyebiliriz. Normalde bir keşfin yapılmasından sonra geçecek süreyle ilgili e, gerek konu uzmanları gerekse diğer yapılan araştırmalarda en azından dile getirilen e, üç, beş, yedi yıl arasında değişen tamamen bulunan yerin koşulları, gazın miktarı, çıkan hidrokarbonun özellikleri dikkate alındığı zaman e, çıkan sonuçlar var. Bu gazın tek çıkması yeterli değil. Ayrıca çıktıktan sonra bunun saflaştırılması, boru hattıyla ana merkeze bağlanması ve bunun da sisteme aktarılması söz konusu olacak. E, mevcut sistem dikkate alındığı zaman bunların alınması ve yapılması beş yılın artı eksi bir yıl gibi bir kavramda olacağını öngörüyoruz. Tabii ki bunların çabuklaştırılması için çalışmalar yapılacaktır ama diğer taraftan da buna yapılacak yatırımın karşılığının ve geri dönüşünün de buna uygun olarak dizayn edilmesi lazım. Ee, özellikle e, bahsedilen e, sekiz milyar dolarlık bir artı değerin bir anda elde edilmesi çok kolay değil ama buraya yapılacak yatırımla beraber düzgün bir geri dönüşün sağlanması ve Türkiye ekonomisinde en azından dışa bağımlılığın azaltılması, döviz hareketlerinin belli bir noktada güvene e, oturulması planlı ve programlı bir stratejiyle mümkün olacağını düşünüyoruz.
Tamer Bey, çok teşekkür ederim yorumlarınıza bizlere katıldığınız için. Evet, GAMA Enerji Genel Müdürü Tamer Çalışır'la birlikteydik bu bölümde de. Programa bitirmeden önce